Evet arkadaşlar, günaydın. Ben sabahın köründe uyandım ve işe gidiyorum.
Tamam kızım. Uyandın, güçlü bir kızsın. Şimdi işe gideceksin. Kimseyle kavga etmeyeceksin. Sessizce işini yapacaksın.
Allah aşkına bu gecenin kör karanlığında bak gözüm gözüm bile gözükmüyor. İşe gitme illetini, gafletini, sefaletini kim bulmuş acaba? Tam erken kalkmak yol almaktır. Erken kalkmak işlerini halletmek. Özel işlerini halledebilirsin ama iş hayatını erkenden kimin işini hallet? Babanın işi mi mesela? Çok manasız. Yapamadım ama çok istedim, değiştiremedim seni. Artık beni yakar onun elleri. Şimdi uzaklarda mutluluğunu izlerim. Bir daha sevemem seni. Aa. Yaramadım ah denizleri, yapamadım ama çok istedim, değiştiremedim seni. Oh, çok şükür ya. Geçme. Normalde yer veriyorum arkadaşlar. Yani hepimizin şu hepimizin yer ihtiyacı oluyor ama onlar çok hayvani bir şekilde geçmeye çalıştılar. Kendi işim dışında her şeyi yapıyorum. Sandalye taşımak gibi. Tam işimin ortasında sendikadan gelip bin tane vaktimi aldılar şu an.
Nöbete başlarken bir de nöbeti bitirirken. Ben bittim artık, benden daha fazla bir şey çıkmaz. <laughs> Şimdi ufak bir ara bulduğum için e, birkaç ürün göstereceğim. Solante'nin bu e, kılcal damar görünümü ya da kızarıklık görünümü tarzı yüzü olan insanlar için. Benim ufaktan var şu kenarlarımda. Burun kenarlarımda. O yüzden bu çok güzel. Bu güneş kremi muhteşem. Onun dışında bu da La Roche-Posay'ın kuruluk kremi. Elinize, yüzünüze sürebilirsiniz. Ama biraz ele kapara olduğu için sadece yüzünüze sürün.
Giriş.